Son 10 gecelerin önemi nedir? Utlubuha fil aşril evâhiri min Ramazâne fî evtâriha buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Kadir Gecesi'ni Ramazan-ı Şerif'in son 10 gecelerinde arayın. Onun için kendisi itikafa girerdi. Mescitten hiç çıkmazdı. Eşleriyle görüşmezdi. Devamlı ibadet yapardı. Son 10 gecede Kadir Gecesi'ni arayıp bulmak için. Sallallahu aleyhi ve sellem. Alemlerin en zengini odur. Ahiretteki sevap bakımından. Fakat mümin hayırdan doymaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin ve evvel müminin, müminlerin ilkidir. Sallallahu aleyhi ve sellem eftalidir, evvelidir. O itibarla o en çok ibadete düşkün olan ve hayra haris olan bir zattır. Nebilerin ve Resullerin bu noktada ibadete ve hayra karşı ehrasıdır. Ehras. Yani en düşkün olan zat Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şimdi bu gecenin diğer bir önemi nedir? Bu şimdiki bu akşama gireceğimiz akşamda tek gece olmasıdır. Yani şimdi son 10 gecelerin birincisidir. Aynı zamanda tek gecedir. 21. gece. Yarın 21 tek gün. Gece önce geliyor. 21. tek gece. Ramazan'ın son 10 gecelerin teklerinde arayın. Mesela yarınki akşam 22. gece olur, o çift. Ama bu gece 21. gece olduğu için tek. Peki Ramazan'ın neresinde arayın? Son 10 gecesinde arayın ve son 10 gecenin teklerinde arayın. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Bu sahih hadis-i şeriftir. Bunu yani bilmeyen pek yoktur herhalde. Çok cahil insanlar var tabii, hiçbir şey bilmeyenler. Onlardan bahsetmiyorum. Ondan sonra yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten son 10 gece girdiği zaman, yani bu geceden itibaren bu gece girmekle başlıyor. Ayşe radıyallahu anh'a annemiz Buhari hadisinde geçer. Buhari, Müslim, Ahmed bin Hanbel bütün rivayetlerde zikredildiği üzere İzâ dehalel aşru şedde mi'zerav, son 10 gece girdiği zaman peştemalini bağlardı, uşkurunu bağlardı. Ne demek? Eşleriyle cinsi münasebet yapmaz. Yani ne zaman? İftardan sonra da yapmaz. İftarla sahura zaten oruçluyken yapılmaz. Bu ne demek? Çünkü itikafa giriyor, mescidde kaldığı için hiç çıkıp evine de hanesine de gitmez. Ve cinsi münasebet tabi helal ve meşru olduğu halde itikaftakine haram olduğu için sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinden bu manada cinsel münasebet manasında uzak dururdu. Ve ahya leylehu, bütün geceyi sabaha kadar ibadete geçirirdi. Ve ekaza lehu, eşlerini de uyandırırdı. Çocuklarını işte Fatma annemiz radıyallahu anh'a, ondan evvelki tabi Ramazan'ın Hicretin ikinci senesi farz edildiğini, yani başladığını düşünsek bile diğer kızlarından da kerimelerinden, oğulları hep vefat etmiş zaten. Oğullarından mükellef çağa gelen olmadı. Sallallahu teala aleyhi ve sellemin kızlarından tabii Fatma annemiz, işte eşleri var. Evet, Fatma annemiz var. Ondan sonra diğer kerimelerinden, Hazreti Osman Efendimiz'in eşlerinden, yani hayatta olanlara da denk gelmiştir tabii. Onları da uyandırırdı. Yani ne demek? Kalkın, işte efendim gaflet etmeyin. Bu gecelerde Kadir Gecesi aranıyor. Bir geceye tevafuk edersiniz ki 83 sene 4 aydan hayırlı olur. Böyle. Ve ictehidü fil aşril evâhiri, son 10 gecede ibadete çok gayret ederdi. Ne kadar? Ma o kadar ki la yectehidü. Hiç o kadar ibadete kendini zorlamazdı fi gayri. Diğer günlerde, gecelerde. Ramazan-ı Şerif'in diğer bak 20 günü geçiyor. Geçti gecesiyle günüyle. Onlarda da o kadar ibadet yapmazdı. Ne yapardı? Sallallahu aleyhi ve sellem ve bu son 10 gecede ve günlerinde o kadar kendini zorlar ve çok ibadet ile meşgul olur. Zaten normal zamanında da kıldığı bir teheccüdün, kıldığı bir kuşluğun, işran, efendim faziletine yetişmek, uzunluğuna, güzelliğine ayak uydurmak mümkün değil yani ümmeti açısından. Onu konuşmuyoruz. Ama kendine kıyasla, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in amelleri kime kıyas edilebilir? Ancak kendi diğer amellerine kıyas edilebilir. Yani kendisinin rakibi yine kendisidir. O başkasından mukayese edemeyeceği için. Sair zamanlarda da normal gecelerde bazen 2 saat, 3 saat, 4 saat teheccüd kıldığı var. Berat gecenin sabaha kadar. Yani dolayısıyla ama diyor ki Ayşe annemiz radıyallahu teala anha, onun amellerini en yakından izleyen, özellikle gece ibadetlerine en ziyade vakıf olan, onun hücre-i saadetinde gecelediği için sallallahu aleyhi ve sellem, onun nöbeti itibariyle tabi Ayşe annemizin. Ama o tabi nöbet devri daim ediyor. En nihayetinde 9 hanım olsa sonra bir eşi nöbet hakkını bağışlamıştı. Efendim falan, yani en azından 8 haftada efendim 8 günde bir, 9 günde bir, 9 gecede bir, 8-9 gecede bir Ayşe annemize geliyor. Yani hemen hemen işte. Bu itibarla haftada bir bile diyebiliriz yani. O bütün amellerine vakıf. Özellikle zaten Ayşe annemizle evliliği hicretten sonra ikinci senesinde falan tam Ramazan-ı Şerif'te farz kılınmış, teravihler meşru edilmiş falan. Onun için Ramazan gecelerinde yaptığı ibadetlerin hepsine vakıf. Çünkü zaten evlilik dönemi çatıyor ve Ramazan'ın farz kılındığı dönemlerin hepsinde kendi yanında bulunmuş vefat edene kadar. Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Onun Ayşe annemizin hücre-i saadetlerinde ve onun koynunda vefat etmiş yani. O kadar en iyi bilen insan. O söylüyor ki diğer hiçbir Ramazan'ın günleri dahil, Şaban'ın günleri dahil, senenin günleri, geceleri dahil. Hiçbir zamanda ibadete o kadar gayret etmezdi. En çok hangi zamanda kendini zorlardı ibadete? Ramazan-ı Şerîf'in son 10 gecelerinde. Evvelce tabii ilk 10 gecelerinde de ilk zaman bir ilk 10 gecesinde de yani hatta ikinci 10 gecesinde de çok itikafa girdiği var, ibadet ettiği var falan. Cibril Aleyhisselatü Vesselam geldi ne dedi? Ma tatlubu emamek. Ya Resulallah aradığın, yani Kadir Gecesi'ni arıyor ya, onu ibadetle ihya için. Aradığın önündedir. Ondan dolayı sallallahu aleyhi ve sellem bu işte son tatbikatı son 10 gecelerde Mescid-i Şerif'inde itikafa girerdi. Çünkü ona Cibril Aleyhisselam bildirmişti ki Kadir Gecesi önünde. Yani ilk onda değil, ikinci onda değil, önünde. Yani ne kaldı? Ramazan'ın bir son 10 günü kaldı, gecesi kaldı. İşte bu gecede o gecelerin ilk gecesi girmiş olacaktır. Ve kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yahlitul işrin bi salatin ve nevm. Önceki 20'yi, yani bugüne kadar geçen ilk 10, ikinci 10'dakileri gece biraz uyurdu, biraz namaz kılardı. O biraz kılar dediğin saatler sürüyor da yani. Uykusu az ama yine de ara sıra uyurdu. Bir uyuduğu, uyandığı olurdu. Feyda kânel aşru, ama son 10 girdiği zaman şemmera, işte ibadete kolu paçayı sıvamak tabiri teşmir, yani ibadete çok yüklenirdi. Vektesele beynel ezaneyn, hep akşamla yatsı arası gusül abdesti alırdı. Akşamla yatsı arası. Tabi camide gusül abdesti alamaz. İtikafta da olduğu için ben Mescid-i Nebevi'nin işte çıkışında nasıl ki itikafa girende abdest bozmuyor mu? Halaya gitmiyor mu zaruri haceti için? O zaten mecbur, itikafı bozmuyor. İşte onun için sallallahu teala aleyhi ve sellem aynı abdeste çıkar gibi gusül için çıkardı. İki ezan arası demek akşam yatsı arası. İşte bu sünneti hiç yapamıyoruz. Hiç ben bu sünneti yapan duymadım. Şimdi camide itikafa girenler de var ama o camilerde de tabii gusül yeri vardır. Arka odalarda falan bir banyo falan şimdi. İsmail Ağa gibi camiler. Her camide yoktur da İsmail Ağa gibi hani arkası vakıfla bitişik olan yerlerde vardır ama hiç ben yani bu Buhari Müslim hadisidir. Çok önemli bir sünnet. Fakat duymadım bu zamana kadar amel edene. Belki ben de zaten oruç sakıt olmuş. İtikaf, orucu tutamayan itikafı caiz değil. Yani itikaf yapamaz. La itikafe illa bi savm. Ama siz benim gibi aciz misiniz? Meriz misiniz? Alil misiniz? Malulen emekli misiniz yani? Nedir? Böyle yerlerde itikafa kalanlardan birkaç tane kardeşimiz de bu sünneti ihyasın. Öldürülmüş bir sünnet ya. Allah Allah.
Ve cealel uşâ sehuran. Yatsıyı sahur yapardı. Yatsıyı sahur yapardı demek, yatsıyı eklerdi. Nereye eklerdi? Sallallahu aleyhi ve sellem sahura eklerdi. Sahura kadar devamlı ibadetle meşgul olurdu. Artık bir sahur yemeği tabii kuvvetli sünnettir. O zaten yediği nedir? Yani işte bir hurmadır, süttür ama o yemek yeme vaktine kadar artık, o da son vakitte sahurun tehiri kuvvetli sünnettir. Sahuru da en geç son dakikalarda artık. Hani bizim gibi yarım saat, bir saat oturur da işte çay getir, çorba götür değil tabii ki. Sallallahu aleyhi ve sellem sahuru ne olacak? 10 dakikada 3 hurmayla, işte efendim 5 hurmayla bir bardak sütle sahur yapan insan için 5 dakika, 10 dakika yeterli. Fazla bile tabii bizim gibi çaylar, kahveler bilmem neler öyle bir şey yok. Zaten itikafta mescitte sallallahu teala aleyhi ve sellem. O bakımdan yatsıyı sahura eklerdi. Bu ne demektir? Yani hiç fütursuz, fetret yok yani kesilme yok. Sıralı ibadet. Bu son 10 geceyi konuşuyoruz ha. Biz sadece 27. geceyi işte onu bile yapamıyoruz. Onda bile bayağı bir lagaluga yine devreye giriyoruz yani. İşte o son 10 gece ben de onun için pek kimseyi çağırmak istemiyorum, görüşmek istemiyorum ama zaruretler hasıl oluyor falan. Ne yapacağız bilmiyorum. Allah bu manileri izale eylesin. Yardımcıları ziyade eylesin. Amin. Ve kâne ya'tekiful aşra levâhira min Ramazân hattâ teveffâ Allah Teala. Allah Teala kendisini vefat ettirene kadar sallallahu aleyhi ve sellem zaten son yani 8 sene ondan da ilk bir iki sene Ramazan farz edildikten sonra ilk bir iki sene de herhalde bir ortasındaki 10 gün falan itikaf yapmış. Zaten sonra Cibril Aleyhisselam geldi dedi. Aradığın Kadir Gecesi önündedir. Sonra itikafı son 10 güne çekti. Son vefat edeceği sene 20 gün itikaf yaptı. Yani 11. geceden itikafa girdi. O son işte vefat edeceği zaten malum oldu kendisine. Sallallahu teala aleyhi ve sellem son senesi 20 diye hatırlıyorum rivayetlerden. Ama ekseri adeti o ilk bir iki sene, belki ilk sene Kadir Gecesi hangisinde aranmalı diye orada bir ortadaki onu itikaf yaptığına dair bir rivayet var. Fakat Allah Teala onu vefat ettirene kadar sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz hep Ramazan'ın son 10 gecelerinde itikaf ederdi. Bu sahih rivayeti size zikrettim. Burada da ailesini uyandırması demek, işte bu son 10 gecelerin önemi kimse kaçırmasın, mahrum olmasın diye gücü yeten küçük büyük demeden, yani çocuk bile olsa gücü yetiyorsa, yani hani böyle şimdi 7-8 yaşında çocuk aklı başında, yani gücü yetiyor. Yani hadi diyelim o 10 olsun. Onları gece namazına kaldırır. Farz namazı bırak. Zaten 7 yaşından sonra 7 yaşında buyuruyor, namazı emredin. Muru evlâdekum salat ve mebnâ seb'an. Farz namazlar 7 yaşından kıldırılması lazım. Nerede? Anası babası kılmıyor ki.
Ondan sonra gece namazına da gücü yeten çocukları da kaldırın. Niye? Son 10 gecenin hayrından, bereketinden mahrum olmamaları için. Evet, İbn-i Cerir radıyallahu anh işte demin dediğimiz hadis-i şerifte okunandan dolayı Selef-i Salihin son 10 gecenin her birinde gusül almayı müstehap saymışlardır. Bu da akşamla yatsı arası. İlginç. Kuvvetli sünnet yani.